Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle özel binaların işgali konusunda biraz bilgi sağlayacağım. Bir önceki videolarımın birinde birisi bu özel bina işgali hakkında soru sormuştu. Lanetli yaratıkları nasıl işgal edebiliriz diye. Ben de elimden geldiğince bilgi edinmeye çalıştım. Şimdi lanetli yaratıkların özelliğine baktığımız zaman yakın dövüş birimlerinden alınan hasar eksi %6. Yani yakın dövüş birimlerine daha fazla vuruyorlar. 100 vuruyorsa 106 vuracaklar. Yani öyle. Fakat bir eksisi var. Yani menzilli birimlerden alınan hasar, yani bizim koyduğumuz okçuların her 100 saldırısını 130 olarak etkileyecek. Ve bu savunması giderek yükseliyor, hasarı yükselmiyor. Burada ise 2 tur boyunca her tur %3 zehir. 2 tur boyunca her tur %3 zehir devamlı. Yani ilk 2 tur %6 zehir hasarı olacak veya %3 olacak. Yani normalde mevcut seviyesine göre oluyor %3 diye. Peki şimdi buna karşı nasıl bir ordu düzenleyebiliriz? Yani favori ordularımızdan birisi şöyle Gandalf, Aragorn savunma ağırlıklı ama bence en iyisi Haldir şu anda saldırı odaklı olduğu için. Yani çünkü şuradan fiziksel hasar orada etki etmiyor. Fakat şurada zehir hasarı verebiliyorsunuz. Zehire karşı bir bağışıklıkları yok. Bunu açtığımız zaman ve daha sonrasında şurada gördüğünüz gibi savunma değeri en düşük birimi %30 hasar veriyor. Odaklanma artı burada odaklanma var. Ve bir müttefik %240 fiziksel hasar verir. Yani yakın dövüş birimleri koymayacağımız için menzilli birimler %240 hasar verecek. Yani bu çok iyi bir şey. Şuradan ise kuvvet ve odaklanmayı aldığımız zaman ve burasını da zehir etkisini aldığımız zaman yani tadından yenmez, gayet kolay bir şekilde ve seri bir şekilde geçebileceğiz. Peki hangi orduyu koymalısınız? Şuradan şöyle örnek göstereyim.
Şöyle neredeydi? Şuradaydı herhalde. Evet. Sınır muhafızı gördüğünüz gibi 41 savunma, 66 HP, 60 saldırı, 99 hız ve 17 kuşatma. En iyi okçu birimi bu zaten. Eğer bunu henüz açmamışsanız büyük ihtimal Sentinelleri açmış olmanız gerekiyor. Burada, şurada mıydı? Evet, buradan Sentinelleri açmış olmanız gerekiyor. Baktığımız zaman ise her savaşta %46 ihtimalle bir ilk saldırıdan kaçınır. Saldırı 26-27, hız 71, savunma 14, HP 28, kuşatma 12. Çağrısı normal 25 dakikada çağırıyor. Yüksek hasarlı menzilli birim bir defalığına hasardan kaçabilir. Yani bu da güzel bir özellik fakat sınır muhafızı açıksa sınır muhafızı ile geçebilirsiniz. Peki kaç tane ordu lazım? Bunu da hemen belirteyim. 3 tane artı 43 veya 40, pardon 3 tane artı 45 seviye komutanınızın olması gerekiyor ve menzilli birimlerden oluşması gerekiyor. Söylediğim gibi şöyle ordu ayarlarına geldiğimiz zaman şöyle şuradan göstereyim. Yani süvari okçu ve arkasına sınır muhafızı koyabilirsiniz. Yani menzilli birim olduğu için her türlü çok daha iyi olacaktır. Savunması da normal sentinellere göre biraz daha yüksek. Yani süvari okçu artı bir de bunun ileride açılacak şeyi var. Onu da koyabilirsiniz. Yani lanetli yaratıkları bu şekilde rahat bir şekilde 3 komutan ile menzilli birimleri donatarak geçebilirsiniz. Ve yemin bozanlar. Yemin bozanları nasıl işgal ederiz? Şöyle özelliklerine baktığımız zaman bu sadece geçmiş hakkında bir şey söylüyor. Fiziksel hasardan kaçınır, iyileştirilemez. Saldırı da odak hasarı oluşturulur. Buna karşın biraz odak hasarı alınır. Yaralı birimler bu önemli değil. Yani siz aldığınız zaman yaralı birimleri tedavi edemeyeceksiniz. Daha doğrusu yaralı birimler olmayacak. Yani öyle yaralananlar direkt ölecek. Geri dönüşü olmayacak. Bu o özellik.
Burada ise zaten işin püf noktası burası. Saldırıda odak hasarı oluşturur fakat buna karşın biraz odak hasarı alınır. Ve fiziksel hasardan kaçınır, iyileştirilemez. Şimdi bunu nasıl geçeriz? Şöyle yine Haldir'e geldiğimiz zaman Haldir bende T5, yani çok uğraştım T5 yapmak için ve çok da iş görüyor. Şimdi burayı 14 tane veriyoruz. Ve şuradan %10 ihtimalle düşmanların kaçış durumunu yok sayar. Max yaptığımız zaman %70 ihtimalle yok sayar. Yani 6 tur yapacaksınız. Bunun 4 turunda kaçış ihtimalleri olmayacak ve yani %70 olduğu için yani yemin bozanları böylelikle kaçış ihtimallerini de düşürmüş ve hasar vermiş olursunuz, fiziksel hasar. Burada ise bir düşman hedefe 240, yani %240 fiziksel hasar verir. Bir müttefik birim bir sonraki hasardan kaçış alır. Yani biz kaçmış oluyoruz ve burada odaklanma artı 15 oluyor. Şuraya baktığımız zaman ise odaklanma artı %7. Şöyle özelliklere baktığımız zaman odak 150, şurada odak 164, bu 82, Dvalin 209, 132, 150. Peki neden bunu seçiyoruz? Hemen onu da söyleyeyim. Çünkü burada gördüğünüz gibi kaçış ihtimalini yok sayıyor. Yani yemin bozanların en büyük özelliklerinden birisi de fiziksel hasarlardan kaçmak. Yani onlara da fiziksel hasar uygulamak gerekiyor. Bu yüzden kaçışını engellemeniz lazım ve odak ağırlıklı olmanız lazım. Fakat kaçışını engellemediğiniz sürece yani geçemezsiniz. Haldir ile bunu yapabilirsiniz. Başka kaçış yapan komutan var mıydı? Kaçış engelleyen, ona bir kısaca baksak. Hayır, bu değil. Aragorn'da var mı? Aragorn'da yok. Eowyn'de onda da yok büyük ihtimal. Binekli birimler, alınan hasar, kaçış yani yok büyük ihtimal hiçbirinde. Şöyle baktığımız zaman ipucu, savaş. Şöyle fotoğrafına bir baktığımız zaman Büyük ihtimal diğerlerinde yok. Yine de bir kontrol edelim. Eğer varsa, evet, burada savaşa gitmezmiş. Boromir'de onda da yok. Ori'de de yok. Yani en ideal komutan Haldir. Yani size de şiddetle tavsiye ederim. Yani T5 yaptığınız için pişman olmayacağınız bir karakter. Çünkü nedenini de hemen kısaca bir açıklamak gerekirse şuradan odaklanma alıyor. Odaklanmayı yükseltiyor. Savunma değeri en düşük birime %30. Bu yükseldikçe de etkisi daha da yüksek oluyor. Şöyle bir bakalım. %210 oldu gördüğünüz gibi. Zehir hasarı var. Tur başına %70 HP yükseltiyor max olduğunda. %2.9 ihtimalle bu da bayağı bir yükseliyordu. İki defa saldırır. Bu da yükseliyordu. Bu da yani o kadar büyük fiziksel hasar %1.2 ve hıza göre değişir. Bu da çok iyi. Alınan fiziksel hasarı düşürüyor. Yani şu ikisi savunma, diğerleri ise saldırı odaklı bir şey. Yani Haldir yemin bozanların antisi diyebiliriz. Böyleydi arkadaşlar. Eğer isterseniz başka şeylerin de açıklamasını nasıl daha kolay anlanacağını anlatabilirim. Önümüzdeki günlerde devam videosu gelir mi? Bunu izlenmeye göre veya isteğe göre yapacağım. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, keyifli oyunlar.